Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Liseleri İnkılap Tarihi iki dersinin soru çözümünü yapacağız. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Diğer derslerin soru çözümü videolarını da yine kanalımızda bulabilirsiniz. Deneme sınavları oynatma listemizde bulabiliyorsunuz. Buradan istediğiniz dersin soru çözümü videosunu izleyebilirsiniz. Ortak derslerin aşağı yukarı tamamı burada mevcut. Eksik olanlar da yüklenmeye devam ediyor. Soru çözümünü nasıl yapıyoruz? Hemen kısa hatırlatmamızı yapalım ve soru çözümümüze geçelim. Soruları bu şekilde ekrana getirdikten sonra bizler soruları okuyoruz. Soruyu çözmeniz için size on saniye süre veriyoruz. on saniye sonra da sorunun doğru cevabını açıklıyoruz. Bu sayede sizler de soru çözümü yapmış oluyorsunuz. Birinci sorumuzu hemen okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına doğrudan sebep olan olaydır? A şıkkı Japonya'nın Pearl Harbor saldırısı, B şıkkı Almanya'nın Polonya'yı işgali, C şıkkı Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Almanya ile saldırmazlık paktı imzalaması, D şıkkı İtalya'nın Habeşistan'ı işgal etmesi. Birinci sorunun doğru cevabı nedir? Gelsin B şıkkı. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına doğrudan sebep olan olay Almanya'nın Polonya'yı işgal etmesiymiş arkadaşlar. İkinci soruya geçtik. Alt tarafta açıklamaları da var. Sizler onları da okuyun. Adolf Hitler'in Almanya'yı Versay Antlaşması'nın kısıtlamalarından kurtarma, Almanları birleştirme ve hayat sahası politikasında uygulaması planı hangi ideolojiye dayanıyordu? A şıkkı komünizm, B şıkkı faşizm, C şıkkı nazizm, D şıkkı kapitalizm. İkinci sorunun doğru cevabı gelsin. C şıkkı nazizm sorunun doğru cevabı. Alt tarafta açıklaması var. Hemen geçtik üçüncü soruya. Türkiye'nin NATO'ya katılma sürecinde etkili olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Türkiye'nin A B D ile savunma anlaşması imzalaması. B şıkkı Türkiye'nin Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ile diplomatik ilişkileri geliştirmesi. C şıkkı Türkiye'nin Kore Savaşı'na asker göndermesi. D şıkkı Türkiye'nin Avrupa Ekonomik Topluluğu'na katılması. Üçüncü sorunun doğru cevabı gelsin. C şıkkı sorunun doğru cevabı Türkiye'nin Kore Savaşı'na asker göndermesi. Bu sorunun doğru cevabı.
Dördüncü soruya geçtik. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Türkiye'de şehirleşme sürecinin hızlanmasının temel nedenlerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı köylerden sanayileşen kentlere göç hareketi, B şıkkı Türkiye'nin Avrupa'dan işçi göçü alması, C şıkkı tarımsal üretimin azalması ve köylülerin köylerde kalması, D şıkkı hükümetin kırsal nüfusu artırmaya yönelik politikalar uygulaması. Dördüncü sorunun cevabı gelsin. A şıkkı köylerden sanayileşen kentlere göç hareketleri sorunun doğru cevabı. Beşinci soruya geçtik. bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen sekiz yıllar arasında yaşanan İran-Irak Savaşı'nın temel sebeplerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Sovyetler Birliği'nin İran'ı işgal etmesi, B şıkkı Şattül Arap su yolu üzerindeki egemenlik mücadelesi, C şıkkı İsrail'in Arap ülkelerine karşı saldırıları, D şıkkı Irak'ın Körfez ülkeleriyle ekonomik anlaşmazlığa düşmesi. Beşinci sorunun doğru cevabı gelsin. Şattül Arap su yolu üzerindeki egemenlik mücadelesiymiş. İran-Irak Savaşı'nın temel sebeplerinden birisi. Sorunun doğru cevabı B şıkkı. Altıncı soruya geçtik. bin dokuz yüz ellili yıllarda İngiltere'nin Kıbrıs'tan çekilme kararı alması üzerine Yunanistan ve Kıbrıslı Rumların Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlama amacıyla yürüttükleri politika aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Megali İdea, B şıkkı Taksim Tezi, C şıkkı Mavi Vatan, D şıkkı Osmanlı Mirası. Altıncı sorunun doğru cevabı gelsin. A şıkkı Megali İdea sorunun doğru cevabı. Yedinci soruya geçelim. Ermeni diasporasının desteklediği Asala terör örgütünün temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Osmanlı Devleti'nin Ermeni tehcirini tanıması, B şıkkı sözde Ermeni soykırımı iddialarını dünya çapında kabul ettirmek, C şıkkı Türkiye'nin NATO üyeliğini sona erdirmek, D şıkkı Türkiye ile Ermenistan arasındaki sınırları kaldırmak.
Yedinci sorunun doğru cevabı gelsin. B şıkkı sorunun doğru cevabı sözde Ermeni soykırımı iddialarını dünya çapında kabul ettirmek. Bu sorunun doğru cevabı. Sekizinci soruya geldik. Toplamda on üç tane sorumuz var. bin dokuz yüz doksan dört ekonomik krizine yol açan temel faktörlerden biri aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı kamu kesimi açıklarının para basılarak finanse edilmesi, B şıkkı petrol fiyatlarının hızla yükselmesi, C şıkkı döviz rezervinin fazlalığı, D şıkkı küresel ekonomik krizlerin Türkiye'yi doğrudan etkilememesi. Sekizinci sorunun doğru cevabı gelsin. Bu sorunun doğru cevabı A şıkkı. Kamu kesimi açıklarının para basılarak finanse edilmesi bin dokuz yüz doksan dört ekonomik krizine yol açan temel faktörlerden birisiymiş. Dokuzuncu soruya geçtik. yirmi yedi Nisan iki bin yedide Genelkurmay Başkanlığı tarafından yayımlanan bildiri aşağıdakilerden hangisi olarak adlandırılmıştır? A şıkkı postmodern darbe, B şıkkı e-muhtıra, C şıkkı on beş Temmuz darbe girişimi, D şıkkı yirmi dört Ocak kararları. Dokuzuncu sorunun cevabı gelsin. Doğru cevabı nedir? B şıkkı e-muhtıra sorunun doğru cevabı. Onuncu sorumuza geçtik. Türkiye'nin yerli ve milli savunma sanayi alanında geliştirdiği İHA ve SİHA'lar hangi kurum tarafından üretilmiştir? A şıkkı TÜBİTAK, B şıkkı Roketsan, C şıkkı Aselsan, D şıkkı TUSAŞ. Onuncu sorunun doğru cevabı gelsin. D şıkkı TUSAŞ'mış sorunun doğru cevabı. On birinci soruya geçtik. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasını hızlandıran ve ülkede bağımsızlık taleplerinin artmasına neden olan politikalar hangi lider tarafından başlatılmıştır? A şıkkı Vladimir Lenin, B şıkkı Joseph Stalin, C şıkkı Mihail Gorbaçov, D şıkkı Boris Yeltsin.
on birinci sorunun doğru cevabı gelsin. C şıkkı Mihail Gorbaçov sorunun doğru cevabı. on ikinci soruya geçelim. Bosna Hersek Savaşı sırasında Sırpların gerçekleştirdiği ve uluslararası alanda büyük tepki çeken katliam hangi şehirde yoğun olarak yaşanmıştır? A şıkkı Saraybosna, B şıkkı Srebrenica, C şıkkı Belgrad, D şıkkı Üsküp. on ikinci sorunun doğru cevabı gelsin. B şıkkı Srebrenica sorunun doğru cevabı. on üçüncü sorumuza bakalım. Aliya İzzet Begoviç'in Bosna Hersek Savaşı'ndaki liderliği ve entelektüel birikimi nedeniyle kazandığı ünvan aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Bilge Kral, B şıkkı Özgürlük Savaşçısı, C şıkkı Boşnak Lider, D şıkkı Halk Kahramanı. on üçüncü sorunun doğru cevabına bakalım. A şıkkıymış sorunun doğru cevabı. Bilge Kral sorunun doğru cevabıymış A şıkkı. Böylece soru çözümü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için, katıldığınız için teşekkür ederiz. İnkılap Tarihi iki dersinin deneme sınavını soru çözümünü yapmış olduk. Diğer derslere de yine buradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Deneme sınavları soru çözümü oynatma listemizden ulaşabiliyorsunuz. Videolarımız yine gelmeye devam ediyor. Diğer dersler de yüklenmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Videomuzu bitirmeden önce Shopier mağazamızda İnkılap Tarihi bir dersinin bir ve iki dersinin soru bankası kitabı var. Videomuzdaki sorulara benzer soru çözmek istiyorsanız burada soru bankası e-kitabımız var. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük bir ve iki dersinin soru bankası kitabı var. Sadece seksen beş T L'ye iki dersin soru bankası kitabını alabilirsiniz arkadaşlar. Kitaplarımız e-kitap olduğu için arkadaşlar satın aldıktan sonra hemen indirip hemen çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Kitabın üzerine tıkladıktan sonra buradan hemen ala tıklıyorsunuz. Sadece şu alanı doldurup kitabı satın aldıktan sonra indir butonunu göreceksiniz. İndire tıklayarak kitabın içeriğini indirip istediğiniz yerden istediğiniz zaman çalışabilirsiniz. Cep telefonunuzdan, bilgisayarınızdan çalışabilirsiniz. İstediğiniz zaman her yerde yanınızda olur. Biraz önce videomuzda çözdüğümüz sorulara benzer sorular çözmek istiyorsanız buradan kitabımızı alabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki diğer derslerden de ihtiyacınız olan dersler varsa bunları da alabilirsiniz. Ayrıca Türk Dili ve Edebiyatı dersinin uzun özetleri de var. Bunları da alabilirsiniz. Uzun özetlerle birlikte deneme sınavları, kitapları da var. Bunları da alabilirsiniz. Burada gördüğünüz kitapların hepsi e-kitap arkadaşlar. Kitabı satın aldıktan sonra hemen indirip çalışabiliyorsunuz. Kitaba hızlı bir şekilde ulaşmış oluyorsunuz. Hem de çok uygun fiyatlara ulaşmış oluyorsunuz. Sadece elli beş T L'ye mesela bu kitapları alabiliyorsunuz. Shopier mağazamızın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Linke tıklayarak bu sayfaya gelip istediğiniz kitabı buradan, e-kitaplarımızı buradan alabilirsiniz arkadaşlar.